Arkadaşlar selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Cihazıma çok emek verdim. Şu anda tam yirmi bir bin kilometrede. Ee, çok badireler atlattık, çok şey yaşadık bu cihazla. Ama şu anda bu cihazın en önemli özelliklerinden birisi görmüş olduğunuz gidonun sağlamlığı. Tabii ki EYON Scooter farkıyla sapasağlam bir gidon yaptırdım. Ee, geçen gün, iki gün önce kaza yaptım. Köpeğe çarpmanın sonucu cihazın yan tarafı şöyle, şu taraf takozlar filan sürttü. Şöyle biraz çatladı. Ee, ama gidonda en ufak eğilme, en ufak bir yamulma, bir çatlak söz konusu değil. Ki ben daha önce iki defa gidon kırdım. Ee, üstelik yani kaza yapmadığım halde. Dualtron Ultra ikilerin gidonu fabrika çıkışında gerçekten inanılmaz yani kötü. Ama e, dediğim gibi Onur abimizin EYON Scooter farkıyla tasarladığı bu gidonlar inanılmaz iş yapıyor. Yani düşmektense ne yapın ne edin bu gidonlardan kendinize yaptırın. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.